14. soru. Burada şu bilgiyi vermiş. LGS öğrencisi Baran üslü ifadenin konusunu çalışan YKS öğrencisi ablasından bütün sayıların 2'nin kuvvetleri toplamı şeklinde yazılabileceğini duymuş. Bunun üzerinde aşağıdaki örnekleri yazarak toplamları elde etmiştir. 78 sayısının 2'nin kuvvetleri bir şekilde yazarken önce 78'e en yakın 2'nin kuvvetinin değeri 64 bulunur. Hemen yaptık. 78'den 64 çıkardım 18. Bu sefer 14'e en yakın 2'nin değeri bulunur. 8. 10 da bulduk. Çıkardık 6 kaldı. 6'ya 2'nin en yakın değeri 4. 6'dan 4 çıkardık 2 kaldı. 2 zaten 2'nin birinci kuvvetidir. O halde 78 sayısını ben bu şekilde yazabiliyormuşum. Buna göre Baran'ın aşağıdaki sayılardan hangisinde toplamı yazarken kullandığı 2'nin en büyük kuvveti ile 2'nin en küçük kuvvetinin bölümü en fazladır diye sormuş. Şimdi 120'yi yazalım. 120'yi ben 64 diye yazarsam yanına 56 kalacak. 56'yı da ben 32 yazarsam buraya 32 çıkarırsam 24 kalacak. 24'ü de 16 çarpı artı 8 diye yazarsam yani 16 artı 8 diye yazdım. Yani buradaki en fazla 2'nin 6. kuvveti, en düşük de 2'nin 3. kuvveti. Bunların bölümü bizim için 2 üzeri 3 yapar. Bunu bulduk. 136'yı deniyoruz şimdi. Buraya 136 yazdım. O halde en yakın sayı 128. 128'i buraya yazdım. Geriye 8 kaldı. 8 de ben 2 üzeri 3 8 diye yazabilirim zaten 2'nin kuvveti. Yani bu en büyük 2 üzeri 7, en küçük de 2 üzeri 3. Yine bunları bölersem 2 üzeri 4 yapar. O da burada kalsın. 156'ya gelelim. 156'yı ben 128'i yazdım buraya. Çünkü en büyük bu. Bundan bunu çıkarırsam geriye 16'dan 8 çıkardım. 8. 28 kalır. 28'i de 16 yazabilirim en yakın. 16. 28'den 16 çıkardım 12. 12'yi de 8 yazabilirim. 8 çıkardım kalan 4. 8'de 4'de 2 üzeri 2 yazabilirim. En büyük bizim için 2'nin 7. kuvveti. En düşük 2'nin 2. kuvveti. Bunu bölersek 2'nin 5. kuvveti olur. Bakalım son şık daha büyük olacak mı? 282. 282'yi yazdım. En büyük sayı 256. 256 çıkarırsam 260. 12'den 6 çıkardım 6. 26 olur. 26'yı da ben en yakın 16 diye yazabilirim. Buraya 16 yazdım. 16 çıkarırsam geriye 10 kaldı. 10'u da 8 yazabilirim. Geriye de 2 kaldı. 10'dan 8 çıkardım 2 kaldı. Yani en büyük bizim için 256. Yani 2'nin 8. kuvveti. En düşük de 2'nin 1. kuvveti. Bunu buna bölersek 2 üzeri 7 olur. Doğru cevap en büyüğünü soruyordu bize. Denizli diyoruz.